Ali Poyraz, anneciğim ne yapıyorsun?
Ama bu istiyorum.
Tekrardan bugün GTA mı oynuyorsun anneciğim?
Evet.
Sen çok mu seviyorsun GTA'yı?
Evet.
Ay araba yarışı yapıyor Poyraz. Araba yarışı demişim ya. Araba oyunu oynuyor.
Evet.
<laughs> Nasıl çarptın anneciğim?
Oh ya. Be.
Çok mu seviyorsun annem bu oyunu?
Evet.
Aferin sana. Hadi git bakalım.
Bak şey gidiyor.
Poyraz arabanın önüne ne oldu <laughs> öyle?
Koyayım.
Uçtu. <laughs> Hii, Poyraz. Ama taşlardan gitmemelisin annem.
Gideyim.
Bence düz bir yola çık. Hii, Evet anam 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 anam. <laughs> Ali Poyraz ne oldu? Nasıl çıkacaksın şimdi o arabadan?
Bye bye.
Nasıl çıkacaksın anneciğim ondan?
İn şu adam be.
İyi. Sen bir ömür çekiyor.
Aşağı yapışıyorsun oğlum.
Ali Poyraz, anneciğim. Şimdi bu arabayı mı alacaksın?
Evet.
Hadi.
Siyah yazdım.
Evet. Ali Poyraz, sen bence yola çık anneciğim. Oradan güzel bir araba bak kendine tamam mı?
Tamam.
Şimdi zaten bununla da kaza yaparsın.
Evet. Oo babamı da.
Aferin oğluma. Ali Poyraz ağacın içinden mi geçtin annem?
Oo. Evet. Ya çok heyecan gidiyor.
Çok güzel.
Neden çok gidiyor?
Hadi geriye çık şimdi biraz.
Gelemiyorum.
Geriye çıkamıyorsun. Ver bana. Poyraz kurtuldu <laughs> araçlardan. Şimdi yola çıktı yolda gidiyor.
Şimdi açtı çıkıyorum. Allah.
Aferin sana anneciğim.
Oo.
Oo, gece yolculuğu yapıyor. Poyraz yoldan gider misin?
Gidemem.
Nasıl gidemezsin?
Oo nereye gidiyor be?
Anneciğim araban zaten <laughs> burada. Bence yoldan git. Buralara hiç girme.
Hayır.
Yola çık anneciğim. Eyvah eyvah.
Oho. No. <laughs> İşte bu be.
Bakın arkadaşlar şimdi Poyraz'a yeni araba aldık. Burada arabadan <laughs> kurtulduk.
Anne.
Poyraz bunu ama bozma tamam mı anneciğim? Güzel güzel sür. Sakın yoldan dışarıya çıkma. Ters yöndesin.
Anne. Ee, adamlar mı yeniyor?
Adamlar seni yeniyor. Sağa geçmen lazım annem. Bak o diğer arabanın olduğu yerden gideceksin. Poyraz yine ta- taşlara, bayırlara giriyorsun anneciğim. Ay bu araba da bozulacak.
Düşünmez.
Hadi yola çık yola. Bak orada ileride bir yol görünüyor. O zaman oraya çık.
Tamam.
<laughs> Aferin oğluma. Oo Poyraz asker arabası mı var orada?
Evet başka yapış.
Ona binebilirsin anneciğim.
Başka yapışın işte.
Hadi onu alalım mı? Evet hadi alalım.
Çok ben başka arabaya çok.
Ali Poyraz. Şimdi anneciğim gündüze mi geçtik?
Hayır. Babam kapattı.
Evet. <laughs> Hayır. Aa bu kim? <laughs> Poyraz bu adam kim?
Anneciğim senin adam da değişmiş. Sen o zaman farklı bir karaktere geçtin. Hadi yürü anneciğim biraz bak burada çok güzel arabalar var. Poyraz kavga <laughs> ediyor şu anda kendi kendine. Ali Poyraz şimdi git oradan annem. Ee, şey yapalım. Ee, yola çık anneciğim oradan.
Eve gir. Onu
Evet şimdi güzel bir araba bulacağız. Anneciğim bu adamın adı neydi?
bilmiyorum.
Bir dakika dur başlatma.
Bak onun adı ne biliyor musun?
Anneciğim.
Ne?
Neydi bunun adı annem?
Bunun adı aşkım ismi yazmıyor.
Işıklar. Bu şey.
Bakın şimdi adamı arabadan <laughs> indiriyoruz. Ve biniyoruz. Oo Poyraz bu araba da güzelmiş.
Hayır.
Neden?
Beğenmedim.
Çok güzelmiş annem.
Suyundan geçti.
Düğünden mi geçti? <laughs> Her yer çok güzel görünüyor değil mi anneciğim? Abo çarpacaklar şimdi şimdi çarpacaklar.
Oo.
Eyvah. Poyraz şimdi peşine polisler takılabilir annem.
Evet.
Takılırsa ne yapacağım?
Bir simsiyahmış var.
Silahın da mı var?
Şu motoru da
Düğünde.
Bakın şimdi önümüzde motorlu biri var. Onu öldürmeye gidiyormuşuz. Görev mi verildi bize? Görev verildi. Bunu yakalamamız gerekiyormuş. Önünü kestik.
Anne.
Seni yakaladık motorlu.
Kaçtı.
Kaçtı mı? <laughs>
Anne o anne o
Evet.
Bakın şimdi onu yakalayacağız. O kadar çok hızlı gidiyoruz ki.
anne o foyi
Poyraz şimdi onu yakalayacak. Ay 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 anneciğim anneciğim. <laughs> İki kişi olmuşlar bir de Poyraz.
bak foy anne foyi
Evet annem bir de iki kişi olmuşlar ama motorları çok hızlı. Biz bence bu arabayla yakalayamayacağız onları.
işte aşk kaydı.
Az kaldı evet.
O ba ulan be ya. Bak işte.
Bakın buradalar. <gasps> Bizi bir de ateş ediyorlar Poyraz. Bunlar kötü bir insan herhalde anneciğim.
Biz nereye gidiyoruz biliyor musun?
Anneciğim onları yakalamaya gidiyoruz işte görev verilmiş.
Anne biz
Onları yapacakmışız. Hadi bakalım onları yakalayabilecek miyiz?
Foş değil. Nerede bunlar ya?
Onlar çok hızlı gidiyorlar annem baksana.
İşte burada.
Hem de bize ateş ediyorlar.
Hı.
Eyvah. Düşürdün, düşürdünüz onları.
Benden korkarlar onlar.
Evet annem şimdi silah mı alıyorsun?
Hı?
Hii, Aa, Poyraz. <laughs> Diğeri nerede annem? Diğeri de mi gitti? İkisi de gitti. Hii, Poyraz öldü.